Dün Noel'di, komşumuza yemeğe davetliydik. Bakalım bize neler hazırlamış. Yemeğe kızarmış adaçayı yapraklarıyla başladık. Çorba olarak tortellini çorbası vardı tavuk suyunda. Ana yemekte kayısı ve erikle pişirilmiş rosto vardı. Yanında pazı, ıspanak karışımı, sebze kavurması, patates püresi ve türlü vardı. Patlıcanlı, kabaklı, biberli. Peperonato deniyor. Daha önce tarif vermiştim. İçecek olarak kırmızı köpüklü rabozo ve prosecco vardı. İkisi de bizim bölgeden çıkan şaraplar. Şöyle ilk bakışta şirin görünen ekmeklerimiz vardı ama dikkatli bakınca örümcek olduklarını fark ediyorsunuz. <laughs> Yemeğe kıyamıyor insan. Sonra biraz peynir yedik. Ardından mandalina, portakal vesaire. Pandoralarımız geldi. Noel'in olmazsa olmazı. Üzerine krema yaptılar bir de iki dakikada. Son olarak acı kahvelerimizi içtik. Marilena evin farklı yerlerine İsa'nın doğuşunu simgeleyen bu maketlerden koymuş. İnsanların bahçelerinde bile görmek mümkün. Bakınız mesela. İyi Noeller yazısının altında İstanbul'dan aldığı Bismillah yazısı hala duruyor bu arada, kaldırmamış. Neyse işte saat on iki gibi buluşmuştuk. beş gibi de evimize döndük. Yeni yıl akşamı da Marilena'yı bize davet ettim. Hep beraber evde kutlayacağız. Vanya, Albino, ben, Stefano ve Marilena. Sizin yeni yıl planlarınız nedir?